Esselamu Aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere YouTube'daki videolarınıza tamamında gösterilecek şekilde abone ol butonu nasıl gösterilir? Yani sağ alt tarafta videoyu izlerken videolarınızda abone ol butonu nasıl gözükür? Bunu sizlere göstereceğim. Nasıl ayarlanır? Videoma geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim ziline tıklarsanız bizleri sevindirirsiniz. Şimdi arkadaşlar panelimize geçelim. Şimdi YouTube'da panelimize geçtiğimizde bu ayar arkadaşlar telefondan mobil YT Studio uygulamasında olmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu bilgisayarda yapmamız gerekiyor. YouTube Studio sayfasına girdikten sonra kanalımız arkadaşlar hemen sol taraftaki ayarlar simgesine tıklıyoruz. Ayarlar başlığına tıklıyoruz arkadaşlar. Burada tıkladıktan sonra karşımıza çıkan pencerede kanal diyoruz. Kanala tıkladıktan sonra da marka bilinci oluşturma diyoruz. Buraya tıklıyoruz. Ardından burada bakın yerini gösteriyor. Yani videolarımızın sağ alt tarafında çıkıyor. Abone ol butonu burada çıkıyor. Simgesi de yani yazısı da burada gözüküyor. Şimdi bizim bir resim yüklememiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi sizlere bir örnek açayım. İlk önce oradan gidelim arkadaşlar. Şöyle yapayım. Yeni bir sekme açıyorum. Kontrol paneli diyorum. Ve bir tane videomu ben açarak sizlere abone ol butonu gösteriliyor mu gösterilmiyor mu bunu sizlere göstereyim. Şuradan hemen bir tane video açıyorum ben. Sesini kapattım. Bakın gördüğünüz gibi sağ alt tarafta bir çıkan abone ol butonu falan hiçbir şey gösterilmiyor arkadaşlar. Şimdi biz bunu geliyoruz ilk sayfamıza. Resim seç diyor arkadaşlar. Resmimizi seçiyoruz. Bakın burada da boyutlarını gösteriyor. PNG veya GIF biçiminde 150 x 150 boyutunda 1 MB veya daha küçük, arka planı şeffaf olan ve bir veya iki renk içeren görseller en iyi sonucu verir diyor. Resim seç diyorum ben. Daha önce internetten indirdiğim bir tane resmi ben seçiyorum. Karşıdan yüklenenlere giriyorum. Burada abone ol, izleyici yap diyor. Buraya tıklıyorum. Bakın seçtikten sonra diyor ki videonun sonunda mı çıksın, özel başlangıç zamanı mı olsun, yoksa tüm video mu? Bunu arkadaşlar tüm video seçiyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Ve şu anda ayar kaydedildi. Görüyorsunuz. Şimdi aynı videoyu biz tekrar açacağız. Çünkü şu anda hemen gözükmez. Sayfayı yenilememiz gerekiyor veya başka bir video açıyorum ya da aynı videoyu açayım. Bakın görüyorsunuz abone ol butonu geliyor buraya. Üzerine gelince tıklayınca da abone oluyorsunuz. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Dediğim gibi YT Studio uygulamasında telefondan olmuyor. Bilgisayardan YT Studio'ya giriyorsunuz arkadaşlar. Yani YouTube yönetim paneline gidiyorsunuz. Anlatacaklarımız bu kadar. Allah'a emanet olunuz. Kendinize iyi bakınız. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın.